Mila ile Bera yaramazlık peşinde. Mila ne yapıyorsun? Bera'ya pati mi atıyorsun? <laughs> Bekle beni geliyorum diye hedef alıyor şu anda Bera seni. Yakalayacağım diyor Mila seni.
Anne kaymadı.
Kayamadın mı? Çıkamıyor musun bir türlü? Evet çıkıyorsun. Başardım bunu.
Nene bakıyor.
Mila'nın bakışlarına bakar mısınız? Şaşkın şaşkın. <laughs> Mila saklambaç mı oynuyorsun sen? Yakalayacağım abla seni diyor. Yakalayacağım. Kaçtı. <laughs>
Nene neden?
Mila ile Bera yaramazlık peşinde. Burası benim kaykayım. Kayamazsın diyor Mila.
Bu da beni kay kay.
Hayır benim diyor. Olmaz. Ben kayacağım diyor. Gelemezsin sen buraya abla diyor.
No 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 no.
Miloş. Kız ne yapıyorsun? Bak bak bak. Bak bana bile pati atıyor ya. Bana bile kafa tutuyor ya. Bu çok yaramaz bir kedi oldu ya. Bu çok yaramaz bir kedi oldu.
Bırak beni anneme.
Bak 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 bak. Hareketlere bak, hareketlere bak.
Annem bana ne yaptı?
Kaçtı mı Mila?
Anne kaçtı.